Kesinlikle daha fazla ama bu ilginin daha fazla olmasının nedeni şu: güçler birleşti. Nasıl güçler birleşti? Bir iş yapıyorsanız ve yatırım yapıyorsanız, yatırımla beraber o ilginin de katlanarak artmaması mümkün değil. Ee, büyük camiaların büyük taraftarları kendi takımlarına sahip çıktılar. Türkiye Futbol Federasyonu olarak bizler milli takım olarak kendimiz elimizde olanın... Alo, burada röportaj veriyorum. Ha, teşekkür ederim. <laughs> Eda'cığım. <laughs> Bak nasıl çocuklarımı görüyorsunuz değil mi? Mükemmel bu. <laughs> Büyük camiaların büyük yatırımlarının neticesinde Türkiye Futbol Federasyonu'nun yapmış olduğu yatırım, milli takımlardan gelen ister istemez başarı insanların dikkatini çekti. Umarım dikkat çekmeye daha da fazla devam eder kadın futbolu. E, futbolun aslında kadını erkeği yok. Bu bir spor branşı. E, burada da mücadele eden oyuncular, oyuncuların mücadelesini Şükrü Saraçoğlu gibi bir stadyumda Fenerbahçe Beşiktaş derbisiyle insanlara ulaşması bence muazzam bir e, olay. En azından ne oldu? O stadyumda bu oyuncuların oynaması, kadın futbolcuların yer alması belki de hayallerinin gerçekleşmesine vesile oluyor. Küçük kızlara da aslında bir mesaj. Nedir mesaj? Sen çabala, iste, pes etme, bir gün sen de o stadyumda oynayabilirsin mesajıydı. O yüzden çok mutluyuz. Öncelikle Kadınlar Süper Ligi'nde yer alan, Erkek Süper Ligi'nde var olan takımlarımızın başkanlarına sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Sadece Ali Koç, Dursun Özbek değil, Süleyman Hurma'dan, Trabzonspor'umuzun başkanından bahsetmeden geçmemiz mümkün değil. Onların sayesinde, onların vermiş olduğu değerle beraber kadın futbolu aslında bugünleri yaşıyorlar. Bu kadar popüler olmaya başladılar. Ben çok iyi biliyorum ki tüm başkanlarımız kadın maçlarına gelip kızları destekliyorlar. Birebir bütün oyuncularını tanıyorlar. İşte aslında verilen yatırım, kıymet ve değer. Onlar da biliyorlar ki futbolun asıl gülen tarafı kadın futbolu. Çünkü kadın futbolunda siz oyunculara ne verirseniz verin, azıcık değer verdiğinizde sizin karşılığı olarak yüz kat daha fazlasını vermeye çalışan oyuncularla çalışıyorlar. O yüzden eminim onlar da çok mutludur. Yatırım yapmalarına, bizi desteklemelerine devam etsinler istiyorum. Neden olmasın? <laughs> Tabii ki var. Ben bir teknik direktörüm. Ben sahaya girdiğim zaman cinsiyetimi nötrleyen, kadın ya da erkek olarak orada var olmayan bir teknik direktör olarak var oluyorum. Nasıl erkekler şimdi kadın takımını yönetiyorsa bir günde bir kadın teknik direktör çok rahatlıkla erkek takımını yönetebilir. Ki ben geçmişte sekiz sene Süper Lig'de yardımcı antrenörlük yapmış birisi olarak söylüyorum. Hiçbir fark yok. Siz eğer kendinize güveniyorsanız, iyi bir teknik direktör ya da antrenörseniz, iletişim kurabiliyorsanız, çok rahatlıkla konuya vakıfsanız çok rahatlıkla çalışabilirsiniz.
Canı gönülden kutluyorum erkek takımımızı. Başarılar diliyorum. Ben de oyuncularımla beraber inşallah Almanya'da bazı maçlarda yer alacağız. Onları desteklemeye gideceğiz. Çok kıymetli bir iş başardılar. Umarım onların açtıkları yolda biz de kadın futbolu olarak, kadın milli takımı olarak devamını getiririz. Onlarla ilgili çok ciddi çalışma, aslında böyle bir kamuoyu yoklaması da gündemde. Ama ben erkeklerin erkeklerle, kadınların kadınlarla belli bir yaştan sonra oynamaması gerektiğini düşünüyorum. Küçük yaşlarda fiziksel anlamda o farkı kapatabiliyorsunuz. Mesela U E F A'da on üç yaşına kadar kız ve erkekleri mix oynatabiliyorlar. Ama on üç yaşından sonra ergenlik dediğimiz döneme girdikten sonra kadınlar ve erkeklerin hormonal dengelerin değişmesi, ister istemez fiziksel açıdan erkeklerin kadınlara oranla bir nebze daha üstte olmasından dolayı farklar açılıyor. Bu da kadınların futbolu beceremediği gibi bir yansımaya neden olabilir. O yüzden kadınlar, Doğan Bey'in, rahmetli Doğan Bey'in, gazeteci Doğan Bey'in çok güzel bir aslında anekdotu var. iki bin ikide bir röportaj yapılmış kendisiyle, Doğan Koloğlu. Demişler ki kadın futbolu hakkında ne düşünüyorsunuz? on sene sonra demiş kadın futbolu erkekleri geçecek. Neden diye sormuşlar. Çok estetik. Futbolu futbol için oynuyorlar. Kavga dövüş yok. Emin olun çok daha parlayacak demiş. E gün iki bin yirmi üç biraz geç olsa da kadınların bu işte ne kadar estetik oynayabildikleri, tamamen sahada futbol için mücadele ettiklerini görüyorsunuz. Çok temiz futbol oynuyoruz bizler çünkü top sahada kalsın diye çok ciddi bir mücadele veriyoruz. Bunu da işte görmek biraz zaman ve görünürlük arttıkça emin olun erkek futbolundan ilgi kadın futboluna doğru kayacaktır. Ben her zaman şundan yanayım, olumsuz hiçbir söylemi hiçbir yerde paylaşmıyorum. Çünkü insanların aklında olumsuz konuştuğunuz her cümle, her kelime beyninde yer ediniyor. Olumsuz her görüntüyü izlediğiniz zaman kişi ilerleyen süreçte tekrarını yapabiliyor. Ben o yüzden ekranlarda, konuşmalarda olabildiğince olumlu söylemler yaparak o olumsuzlukların üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Bizler kadınlar olarak evet çok olumsuz şeylerle karşılaşabiliyoruz. Ama benim rahmetli dedemin çok güzel bir sözü var. Düşmanı çekip silahla vurup vurup öldüremezsin ama düşmanı çalışmayla öldürebilirsin. Yani ben kendi etrafımdaki olumsuzlukları bir gün sonra daha fazla çalışmalıyım diyerek yenebildiğimizi düşünüyorum. Oyuncularımıza da aynı şeyi söylüyoruz. Biz mücadelemizi sahada vereceğiz. Sahada aldığımız sonuçla zaten insanlara en güzel cevabı veriyoruz. O yüzden olumsuz söylemler söyleyerek, olumsuz hareketler yaparak hiçbir şeyi başarabileceğimizi düşünmüyorum.